Şu an Computex'teyiz. Mert'le beraber. Bir tane R T X beş bin doksan ekran kartı gördük.
beş bin seksen galiba.
beş bin seksen mi? Abi üreticisini tamam yine Nvidia'dır tabii ki G P U ama soğutucusunu bakın kim yapmış, gördüğünüzde siz de şaşıracaksınız. Firma e, D C R D I M mi? Yani öyle bir şey. E, yatay olan RAM belleklerini üreten bir marka. E, hatta çoğu anakart markasının belleklerini şöyle yatay bellek modüllerini kendileri üretiyor. Şu şekilde görün. Burada işte Asus, Gigabyte, ASRock gibi markalar mevcut. Fakat size şuradaki ekran kartını göstereceğim arkadaşlar.
And but the naming which you see is there on their channel.
Abi Cooler Master R T X beş bin doksan soğutucuyu tamamıyla Cooler Master kendisi üretmiş.
I have a picture of that.
Bayağı kallavi dört soğukluk bir yer kaplıyor. Yani bir sen eksiktin Cooler Master. Yakında ekran kartı üretmezsen bravo deriz yani ama senden de bekliyoruz bir şeyler.